Çok uzun zamandır cello çalmıyorum.
Ha?
Klasik müzik gibisi yoktur.
Aa, Gadget amca, benim ev ödevim var.
Önemli değil, ben de kendi başıma müzik yaparım.
Amca, çok gizli Gadget telefonun.
Ha, teşekkür ederim Penny. Siz misiniz şef? Neredesiniz?
Ben de bir müzik severim gece. <laughs> Bu herkesin aklını başından alan bir müzik. Öyle değil mi çılgın kedi? Yakında hepsi benim kontrolüm altında olacak.
Penny, hiç Rick Rocker diye birini duydun mu?
Au! Au!
Penny, ne oluyor?
Hiçbir şey. Ama Rick Rocker dedin. O benim en sevdiğim şarkıcı.
Onu Doktor Pençe'den korumak için talimat aldım. Ama çok gizli.
Aa, şehirde konser verecekti. Bizi de yanına al Gadget amca lütfen. Aa, lütfen, lütfen.
Pekala. Ama iyi bir müfettişin hazırlıklı olması gerek. Önce yalnız gidip durumun nasıl olduğuna bakacağım. İyice yaklaşmış olmalıyım. Vay canına. Demek toplu eylem. Ona yardım etmeliyim. Kestirme yoldan gideyim.
İş başına Gadget Mobil. İş başına Gadget pençeleri.
Oh!
İşte yakaladım dostum. Şu anda güvendesin.
Ah.
Yüzün çok tanıdık geldi.
Neredeyim ben acaba?
Merak etme, benim korumam altındasın.
Koruma mı? Benim korumaya ihtiyacım yok arkadaşım.
Ama bir kalabalığın sana saldırdığını gördüm.
Bu bir saldırı değil. Onlar benim hayranlarım. Bazen ünlü ve yetenekli olmak çok zor bir şey.
Evet, ne demek istediğini çok iyi anlıyorum.
Endişeleniyorum beyin. Gadget amca gideli çok oldu. Onu bulsan iyi olur ve onu gözünün önünden ayırma. Şimdi okula gitmem gerekiyor. Seni sonra ararım.
Bu çok güzel bir araba. Radyo nasıl açılıyor? Bu düğmeyle mi acaba?
Hayır, bu düğmeyle. Ha, şimdi hatırladım. İşte bu düğme. Olamaz. Yok oldu. Acaba nereye gitti? Ha? Belki de buraya girmiştir.
Patenim sıkıştı.
Neyse, bu genç adamı arayacak zamanım yok. Benim görevim Rick Rucker'ı korumak.
Olamaz. Bu adam hayranlarımdan daha tehlikeli. Beni öldürmeye çalışıyordu.
Aha, bakın Rick Rucker burada.
Ay, çok genç oldu ama Penny hala dönmedi.
Merhaba. Geciktiğim için çok üzgünüm amca. Ama bugün Rick Rucker'la tanıştım.
Olamaz. Rick Rucker. Şu andaki görevim yani.
Bir saldırıdan çok zor kurtuldu. Hem de tam okulumun önündeydi.
Ha, demek Doktor Pençe ortaya çıktı.
Buna inanmayacaksın ama ajanlarından biri polis müfettişi olduğunu söylemiş.
İşte bu inanılmaz Penny. Doktorun ajanları her şeyi söyleyebilir. Hadi şimdi Rick Rucker'ın konserine gidelim.
Ne kadar kalabalık. Bu kalabalığın içinde Rick'i korumak çok zor olacak.
Benim için değil Penny. Siz burada bekleyin. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim Gadget amca. Beyin, kılık değiştir ve gözlerini dört aç. Ben bu tarafa bakacağım.
İş başına Gadget bacakları. Çılgın ajanlar. Buradaki herkes olabilir. Ha, bugün tanıştığım genç adam da orada.
En çok sevdiğin yiyecek ne Rick?
Merhaba dostum.
Ya, arabası olan şu çılgın adam. İzninizle.
Gel buraya dostum. Ha, affedersiniz.
Aa, siz delirdiniz mi? Rick Rucker'la yaptığım söyleşiyi mahvettiniz. Görmüyor musunuz?
Rick Rucker mı? Siz Rick Rucker'la söyleşi mi yapıyordunuz?
Evet, öyle yapıyordum gerizekalı. Evet, onunla söyleşi yapıyordum, anladın mı?
Ha, olamaz. Rick Rucker. O benim korumam gereken adam.
Hey Rick, ne yapıyorsun burada?
Ne şu manyak adam var ya.
Merak etme dostum, biz yanındayız.
Sakın o gitara dokunma. Şu anda korumam altındasın.
Oh ya, işte manyak geldi.
Ha, şunu bir kontrol edeyim. Tahmin etmiştim. Bir bu bir tuzak.
Gitarımı mahvettin işte. İmdat!
Doktor Pençe'yi arıyorum. Doktor Pençe'yi arıyorum.
Konuş.
Gadget sahne arkasında. Rucker'ın yanına kimseyi yaklaştırmıyor.
Ne yapacağını biliyorsun. Gadget'ı hemen yok et.
Baş üstüne. Büyük bir zevkle. Yapacak işlerimiz var.
Nereye gitti bu adam? Ya, olamaz.
Affedersiniz, siz ünlü müfettiş Gadget değil misiniz? Bir imzanızı alabilir miyim acaba?
Elbette.
Buyurun, benim kalemimi kullanabilirsiniz efendim.
Ne kadar garip bir kalem. Tamam. İnan. Galiba benimle tanışmak bile çok heyecan verici bir şey.
Hey müfettiş, kıpırdamayın.
Çok fazla zamanım yok sevgili dostum. Görev başındayım. Ama basın için her şeyi yaparım.
Bir adım daha geri gidin lütfen. Çok güzel. Ne? Oh, kıpırdamayın.
Zavallı adam. Hey! Durun! Size teşekkür etmeliyim. Durun! Ha? Ah, Rick, seni buldum dostum.
Benim peşimdeymiş. İmdat!
İşte yardım geliyor.
Beyin, neler oluyor orada? Hemen oraya geliyorum Beyin. Tamam, geliyorum dedim.
Hey, dur! Bekle!
Sanırım buraya girdiler.
Ne olamaz? Hayır, neler oluyor?
Hey, şuraya bak. Olamaz, Rick'i yakaladılar.
İmdat!
Bu vericiyi ona yerleştirelim. Böylece onu takip edebiliriz. Gadget amcaya haber vermeliyiz. Peki ama nerede o?
Buralarda bir yerde olduğunu biliyorum. Eğer ortaya çıkmazsan ışıkları yakacağım. Pekala, işte yakıyorum.
Rick nerede? Aa, boş ver artık. Hadi ona ver gitarı.
Hadi çalın.
Sizde cello yok muydu?
Aa, hayır.
Bu kablo ne işe yarıyor acaba?
Gadget'ı istiyoruz. Gadget'ı istiyoruz.
Duydunuz mu? Beni istiyorlar. Ama burada kalamam. Çünkü görevimi yapıp Rick Rocker'ı korumam gerek.
Rick Rocker mı? Oh, duymadınız mı onu? Dün gece kaçırdılar.
Kaçırdılar mı? İzninizle hemşire. Hemen gitmeliyim.
Buradan asla çıkamazsınız. Hayranlarınız her yeri doldurdu.
Merak etmeyin çünkü müfettiş Gadget'la konuşuyorsunuz. Sanırım biraz daha dinlenmeye ihtiyacım var.
Onu kaçıranlar şimdi durdu. Evet. Orada, şu eski depoda. Gadget minibüsü programlayacağım. Gidip Gadget amcayı alacaksın. Sonra ikiniz de bu depoya geleceksiniz. Orada görüşürüz, anladın mı?
Pekala Rocker. Bundan sonra kayıtlarının üzerinde sadece bir tane etiket olacak. O da çılgın müzik.
Ya, mümkün değil. Ben senin için şarkı söylemeyeceğim.
Aa, bana kalırsa bunu yapacaksın. Çünkü ne de olsa sana bir ölüm kalım anlaşması imzalatmak üzereyim. <laughs> Bu da ne? Ajanlar, oda 5'te bir yabancı dolaşıyor.
Aa!
Ya hemşire. Hemşire, beni buradan çıkarmak zorundasınız. Şu anda gizli bir görevdeyim. Bu gerçekten çok akıllıca bir fikir. İş başına Gadget eli.
Bakın, işte orada.
Aa, demek geldiniz. Biraz erken geldiniz ama sorun değil. Hadi biz devam edelim.
Beyin, ajanlar beni de yakala...
Affedersiniz, nereye gidiyoruz? Hemşire!
Rick Rocker, benim adım Doktor Pençe.
Menajerimle konuşmak istiyorum.
Senin menajerin artık benim. <laughs> Ve bu söyleyeceğin yeni şarkının müziği.
Beyin, seni gördüğüme çok sevindim. Gadget amcaya göz kulak ol. Ben Rick'i bulmaya gidiyorum.
Merhaba!
Gadget.
Burası hemşirenin evi olmalı. O da bir müzik severmiş. Güzel bir piyano.
Evet Gadget, öldürücü bir piyano. <laughs>
Aa, hemşire geldiğinize sevindim. Ha, piyanonuzun akord edilmeye ihtiyacı var. Davulunuz da varmış. Ha, bir de şuna bakalım. Lütfen hemşire, kendinizi kontrol edin. Oh, bir rock yıldızı olmak çok zor. Aa, bir arp. Çok sevdiğim bir sazdır.
O zaman elektrikli arpı da beğeneceğini umarım Gadget. <laughs> Hadi bakalım Gadget, bize küçük bir şarkı çal.
Bu sefer en sevdiğim 350 konçertoyu çalacağım. İş başına Gadget Eli. Hayır, hayır. Oh.
<laughs> Neler oluyor? Ajan 3 cevap ver.
Bütün sigortalar atmış efendim.
Yedek güç kaynağını kullanın.
Tamam patron.
Rick! Rick burada mısın?
Aa, başım. Aa, ne? Kimsin?
Şşt, konuşma. Seni buradan çıkaracağım. Polis de gelmek üzere.
Ah, ya, şu müzik, şu korkunç, yani inanılmaz bir şey.
Sessiz ol Rick. Doktor Pençe senin zihin kontrol müziğinde yer almanı istiyor ve bütün hayranlarını kontrol altına alacak. Hoşça kal.
<laughs> Bir yararı yok küçük kız. Hiç kimse Doktor Pençe ile başa çıkamaz.
Merhaba. Burada kimse var mı?
Oh, oh. Ha? Gadget amca.
Oo.
Gadget amca iyi misin?
Penny.
Gadget. Bütün ajanların dikkatine. Gadget burada. Bütün çıkışları kapatın. Gadget, hepsi bu kadar. Son bir gösteri.
Ah, ya yine mi bu adam? Aa, o da şu ajanlardan bir tanesi değil mi?
Hayır hayır, o benim Gadget amcam.
Merhaba.
Hadi hemen buradan gitmek zorundayız. Çabuk beni izleyin.
Olamaz. Ne büyük bir plak koleksiyonu. Ev, ev. Ev. Ev, ev. Ev. Şu hemşireye plaklara bakım konusunda tavsiyeler vermeliyim. Acaba burada cello müziği de var mıdır?
Gadget amcam nerede? Gadget amca acele et.
Acelen ne Penny?
Hadi Gadget amca gitmeli.
Ev. Ev. Ev.
Au! Au!
<laughs> Böylece teyp kaydı da bitmiş oluyor. Şimdi de plakları yapmaya başlayalım.
Ah, hayır! Bill, yardım et! Yardım et!
Ne? Olamaz. İş başına Gadget balonu.
Bill, acele et!
Doktor Pençe.
Ne var?
Polisler geliyor efendim. Au.
Şef Kimby geldi?
Penny, Rick, kurtuldunuz. Peki Gadget nerede?
İçerideydi.
Gadget!
Ha, merhaba Şef Kimby.
Ne, dinleyin. Neydi bu?
Bugün sen kazandın.
Ederim. Şimdi söyleyeceğim şarkıyı en sevdiğim bayan Penny'e ithaf ediyorum.
Aa, Rick Rocker benim için şarkı söyleyecek. Bence o en büyük... Tabii sen hariç Gadget amca.
Umarım ona elektrikli aletlere dikkat etmesini hatırlatmışsındır. Prizlere parmaklarıyla asla dokunmamalı.
Doğru. Aletleri prize takmadan önce sağlam olduklarından emin olun.
Elektrikli bir şeye dokunurken ellerinizin kuru olmasına da dikkat edin.
1, 2, 3, 4.